Lot yönetimi. Lot yönetimi ekranları ile birlikte kullanıcıya birden fazla ürünün bir araya gelmesiyle yeni bir ürün grubu elde etme özelliği sunulmaktadır. Bu işlem bazı firmalar tarafından lot olarak adlandırılırken bazı firmalar tarafından ise asort olarak da bilinmektedir. Bir ürünün farklı bedenleri ya da birden fazla farklı ürünün birleşmesi sonucuyla yeni bir ürün lotu oluşturulabilmektedir. Bu oluşan yeni ürün lotu, mal kabul süreci, depo süreçleri ve depodan çıkış süreçleri sistemin oluşturacağı lot değeriyle ilerleyecektir. Lot yönetim ekranına ulaşmak için sol taraftaki menüden depo yönetimi altında yer alan lot yönetimi sayfasına giriş yapıyoruz. Ekranda görebileceğiniz gibi lotların ID, tanım, barkod ve oluşturma tarihleri görülmektedir. Mevcut lotları düzenle butonuna tıklayarak düzenleyebiliriz. Aktif pasif duruma getirebiliriz ve lot içerisinde bulunan ürünleri görüntüleyebiliriz. Lota yeni bir ürün eklemek için ise yeşil ürün ekle butonunu kullanıyoruz. Ürünün barkodu, ID'si, adı, stok kodu, tedarikçi kodu ya da lot bilgisine göre filtreleme yapıp aradığımız ürünleri bulup lota ekleyebiliriz. Örnek olarak bir barkodlu üründen 2 adet lotumuza ekliyoruz. Lot aktif olduğu süre içerisinde içerisindeki ürünlerle beraber sistem içerisinde hareket edebilecektir. Lot içerisindeki ürünleri kısa yol olarak görmek isterseniz işlemler menüsündeki ürünleri gör butonunu da kullanabilirsiniz. Sil diyerek ise lotu silebilirsiniz. Sisteme lot tanımlama işlemini Excel ile toplu şekilde de yapabilirsiniz. Yine buradaki şablon üzerinden hazırlamış olduğunuz Excel dosyasını dosya kısmına yüklediğinizde lotlarınız Excel ile toplu şekilde oluşacaktır. Manuel bir şekilde lot eklemek için ise yeni lot ekle butonunu tıklayıp lot adı, barkodu ve ürünleri ekleme işlemini buradan da yapabiliriz. WMS sisteminde temel düzeyde lot yönetimi bu şekilde yapılmaktadır.